Trendyol'da satış potansiyelini artırmanın 9 yolu. Ürün özellik alanlarını doğru ve detaylı şekilde doldurun. Böylece müşteriler filtreleme ile yapılan aramalarda ürünlerinize kolayca ulaşabilir. Ürünlerinizin sadece zorunlu değil, diğer özelliklerini de doldurarak daha fazla görüntülenme fırsatı yakalayabilirsiniz. Satıcı mağazanızı güncel tutmanız görünürlüğünüzü ve trafiği artırmada pozitif etki yaratacaktır. Ürün ve satıcı değerlendirmelerini takip ederek müşteri ihtiyacını ve beklentisini analiz edin. Ürün çeşitliliğinizde yeni, fiyat avantajlı ve satış potansiyeli yüksek ürünleri bulundurun. Satış potansiyeli yüksek ürünlerinizi kupon çeşitleri ve indirim oluştur gibi promosyon uygulamalarıyla destekleyin. Ürün reklamlarıyla ürünlerinizin görüntülenmesini, tıklanmasını ve satışlarını artırabilirsiniz. Reklam oluştururken tavsiye edilen ve satış potansiyeli yüksek ürünleri seçmeniz reklam performansınızı artırır. Kampanya dönemleri reklam bütçenizi artırarak ve önerilen tıklanma başına maliyetin üstünde bir rakam girerek yüksek trafik ve dönüşüm oranlarından daha çok yararlanabilirsiniz. Reklamınıza ürün seçerken aynı kategorideki benzer ürünleri seçmenizi öneririz. Böylece tıklanma başına maliyetiniz, teklifiniz optimum şekilde dağıtılacaktır. Reklam verdiğiniz ürünleri promosyon uygulamalarıyla da desteklemeniz, müşterilerin satın alma kararını pozitif yönde etkiler. Daha fazla ipucu için takipte kalın.